Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben üzerine bugün P U B G oynayacağız. Ee, uzun zamandır şey atmıyorum. Yani şey, onun ismi nedir?
Video.
Video atmıyorum. Şimdi bu üzerine V S atacağız. Bugün sizlerle WoW oynayacağız.
Evet.
Gir. Seni bak. Arkadaşlar V S atacağız. Bugün sizlerle birlikte. Bugün bugün V S atacağız. Kuzenimden Salih Demirel. Bir dakika.
Hoş geldin.
Ve like olup abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bugün,
Bana basabilirsin.
bugün V S atacağız.
Abi Allah telefonu versene bir telefon.
Setleri çekmeyle V S atacağız bugün sizlerle birlikte.
Ama telefona bakıyor.
Bugün V S atacağız. Hadi istek at. Bugün V S atacağız sizlerle birlikte. Setleri çekmeyle V S atıyoruz. O yirmi iki beğendiğiniz
Kolları titriyor sanki.
Stresten.
Stres canım stres. Hmm, atacağız.
Nasıl kay?
Bir dakika. Arkadaşlar. Ve oynuyoruz şimdi izlen versemizle.
Durun lan.
Nasıl karışıyor valla.
Git.
Hadi Müslüm.
Bana bak. Kendisi.
Müslüm. Durun lan sana.
Amca gitsin arkadaşlar. Arkadaşlar ve öldü. Bombamızı çekelim. Buradan gelecek.
Nasıl öldürdüm onu arkadaşlar? Çok güzel. Hoppa, bombamızı çektik. Öldü. Ölmedi. Çok güzel bir vesat. Vesattan vesattan atıyoruz. Vesatan gelsin. Öldürdüm arkadaşlar. Hatta V S beşte bitiyor bu arada. Şu an nereye görüyorum?
Şarja takmış.
Öldürdüm arkadaşlar. Ve video oynayacağız. Video oynayacağız. Arkadaşlar.
Şarjım beş.
Arkadaşlar bir daha V S atacağız. Bir daha V S atacağız arkadaşlar. Bu sefer pes etmiyorum.
Ya şarj
İşim var.
Ben acıktım oğlum ya.
Arkadaşlar V S atacağız.
Ay hemen açılma yok.
Hadi hadi. Arkadaşlar bugün videomuz kısaydı. Görüşürüz.